Kimyasal gebelik tüp bebek tedavisinden sonra pozitif çıkan bir gebelik testi ancak ultrasonografide görülmeden düşmesi, kaybedilmesi demektir. Biz tabii ki başarımızı da hastayla paylaşmak için çok erken aşamada embriyo transferinin 10-12. gününde beta HCG dediğimiz gebelik hormonunu ölçtürüyoruz. Ve bizim laboratuvarımızda mesela 7'den yukarıda çıkması gebeliğin var olduğunu gösteriyor. Fakat bu beta HCG'nin 48 saatte bir iki katına çıkarak hızlı bir şekilde artması ve sağlıklı bir gebeliği göstermesi gerekir. Yaklaşık gebeliğin 5,5-6. Haftasında da ultrasonografi ile rahim içinde gebelik kesesi görülür. İşte bu ikisi arasında, yani pozitif gebelik testi ile ultrason yapılması arasındaki süre içinde eğer hastanın tekrar kanaması olur ve gebeliğini kaybederse bu klinikte görülmeden sadece kimyasal gebelik oldu ve düştü anlamına gelir.